Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi daha yeni video çektim ama sıkıntı oldu. Şimdi şöyle bir olay var. Biraz daha mikrofon yaklaşayım. Abi şimdi Pokemon Anıl'ın sitesinde, yani orijinal sitesinde bu yapımcı İspanyolca. Bir tık bizim konuşmuş oldu ama İspanyolca olduğu adam için çok da bir şey konuşamadık. Belki beni de hatırlamaz. Yani kendi orijinal sitesini İspanyolca olarak indirebilirsiniz eğer İspanyolca biliyorsunuz. Peki nasıl İngilizce oynadım ben? Şimdi bunu fanlar yaptı. Ne demek bu? Ya Fire'de bir tane fan adam yapıyor. Ya fan oyuna fan yama yapılmış. Öyle düşünün yani. Ve fan sitedeyiz şu anda. İsterseniz şuradan da indirebilirsiniz. Gören gördü. İsterseniz oraya da bakın. Ben bir tık oralardan şey yapmıştım. Orayı ben bilmiyorum. Oradan mı indirirsiniz? Şimdi 3.0 çıktı diyor İngilizce. Tamam mı? Ben de bunu indirdim, bakacağız. O da şimdi V2'yi denedim. Bu İspanyolcaymış. Orijinal sitesine indirdiğim. Bekleyin. Hemen indirilenlerden buluyorum. Abi şimdi ilk kez ben de görüyorum. 2.0'ını oynamıştım. Geliyor masa üstüne, öteki masa üstüne. Bugün gelir mi? Ha. Bu şekilde çıkartıyorsunuz abi zipten. Ya nasıl indirdiğinizi artık biliyorsunuz herhalde. Yani orayı göstermiyorum. Site bir tık bu. Umarım bunu yapabilirsiniz yani. Tamam, neyse. Bugün gelir misin? Şimdi arkadaşlar bunu böyle açıyoruz. Hop şöyle yapıyorum. İçindeki game'e basıyorsunuz. Sonra bir tane sekme açılıyor. Çok basit yani. 3.0 İngilizce gelmiş. Tekrar başlasım geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Bu İspanyolca şu an. Siz bunu nasıl yapacaksınız? Hemen göstereyim bak. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şurada başlıyor. Yön tuşlarıyla, hani yukarı aşağı yön tuşları veya SD değil yön tuşlarıyla. Yani aşağı gidiyorsunuz, idioma diye bir şey var. Enter'e basıyorsunuz. English var. Ve evet, İngilizce çalışıyor. Yani en alttaki sekmeden dil İngilizce yapıyorsunuz. Başka bir dil yok. İspanyolca ve İngilizce var dediğim gibi İngilizceyi fanlar yapmış. Bu oyunda fan yapımı. Şimdi videoya devam edelim. Geldi. Uf, işte abi fanlar 3.0'ı İngilizce olarak yapmış. Gidin indirin abi istiyorsanız. 2.0 oynamıştık kanalda. 3.0 oynamamız bir tık zor. Belki onu Nisa oynar. Çok güzel bir şey abi.
Save de duruyor burada. Süper. Yani sitede burada arkadaşlar. Mediafire daha güvenlidir. Buraya basıyorsunuz, tık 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 hallediyorsunuz zaten. Umarım bir sıkıntı yoktur, bilmiyorum. Şampiyon teri biraz göstermemişti bir fan oyun şeysinde ama. Arkadaşlar bunu size göstermem lazım hani. Site bu. Virüslü sitelerde indirmeyin çünkü virüslü sitelerde olabiliyor. Orijinal bir şekilde indirin abi. Hani bunu orijinal diyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi yapımcı İngilizce yapamıyor. Hem yayıncı hem de oyun yapımcısı. Yani hem oyunlar oynuyor hem de oyun yapımcısı. Durumlar bu şekilde. Yine bir sıkıntınız olsa bana söyleyin ama hani orijinal sitesi ve bu siteyi koyacağım. Direkt Mediafire'dan indiriyorsunuz. Zip'in içine çıkıp game'e basıyorsunuz. Hiçbir dosyayla uğraşmıyorsunuz. 3.0 oynuyorsunuz. Dediğim gibi ben 2.0 oynamıştım. Oyunda biraz da zorlaşmıştır. Güncelleştirme gelmiştir. Z'ye çünkü geldi. Biz Z'yi bu arada bekliyoruz. Z'ye bir tık daha güncelleme gelsin. Oynayacağız. Ya bir tık daha yapımcıyı takip ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.